Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Umut. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağım. Burası bizim serverımız. Arkadaşım Berke açtı.
Merhaba arkadaşlar.
Server alım vardır. İstiyorsan Berke sen anlatabilirsin. Berke sen anlat.
Serverimiz Faction server'dır. Diamond Craft, adı Diamond Craft Faction. Burada alım vardır. Her alım reklam, moderatör, hatta göstereyim. Gel Umut yanıma. Yanıma gel. Mega VIP aranır, VIP aranır, bu VIP yardımcısı aranır, admin yardımcısı aranır, builder aranır, moderatör aranır, rehber aranır, ultra VIP aranır. Şimdi hepsi bir kişi içindir. Bunları kapan buraya çıkamıyor yani kurucu admin diye. Şu an serverimizde 4 tane kurucu vardır. Şu an 3 kişi açık. Ve size bakmaktan çok mecbur diyoruz.
O zaman videoyu bitiriyorum.
Bekle, IP adresini söyleyelim. IP adresi
Atarım ben alttan atarım. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi akşamlar.